Merhaba, Kale Koleji'nin çalışkan 4. sınıf öğrencileri. Yine bir fen dersiyle birlikte beraberiz. Hatırlayalım, bir önceki hafta ne görmüştük? Bir önceki hafta aydınlatma teknolojilerinin tarihsel gelişimlerini görmüştük. Şimdi ise uygun ve doğru aydınlatma konusunu göreceğiz. Yani uygun aydınlatma. Evet. Uygun aydınlatma nasıl olur? Yani öyle bir aydınlatma sistemi kurmalıyız ki göz sağlığımıza dikkat edelim. İhtiyacımız olan alanlara aydınlatalım. Bu mantıkla, bu şekilde konuya bakmamız lazım. Uygun aydınlatma nasıl olur? Göz sağlığımızı koruyan aydınlatma. Bizim için gerekli alanları aydınlatma olarak görmek lazım. Evet. Şimdi evimizde yaşıyoruz, okulumuzda yaşıyoruz. Ne bileyim, kapalı mekanlarda da girip çıkıyoruz değil mi? Bu gibi yerlerde hep bir aydınlatma olduğunu biliyoruz. İşte bu gibi yerlere aydınlatmayı kurarken bu uygun ve doğru aydınlatma olmasına dikkat etmemiz lazım. Evet, evde, mutfakta, sokakta, değil mi? Sokak lambaları var. İşte bir kafede de yine bir aydınlatma var. Bu gibi yerlerde uygun aydınlatma kullanılması lazım. Uygun aydınlatmada dikkat etmemiz gereken bir takım maddelerimiz var. Işık doğrudan gözümüze gelmemeli çocuklar. Çünkü ışık gözümüze gelirse göz sağlığımız bozulabilir. Ve sol kolumuzu kullanıyorsak ışık sağ taraftan, sağ kolumuzu kullanıyorsak ışık soldan gelmeli. Işık doğrudan gözümüze gelmemeli dedik. Aydınlatma yapılırken ışık ne çok parlak ne de çok zayıf olmalı. Ne çok parlak ne de çok zayıf. Ne olur mesela az ışıkta ne olur? Gözlerimiz görebilmek için daha çok çalışır. Daha çok çalışınca gözler yorulurlar. Sürekli bu şekilde gözlerimizi kullandığımızda ne olur? Artık gözlerimiz bozulmaya başlar çocuklar. Yani uygun aydınlatmada ne çok parlak ışık olması gerekiyor ne de az ışık ortamında. İşimize yarayan bölümü aydınlatacağız. Yani evimizde ne var? Tavandan aydınlatıyoruz değil mi? Veya bir sokak lambası direğin altındaki bölgeyi aydınlatıyor. Gidip de sokak lambasının farını böyle ışığını çevirirsen sağa sola veya gökyüzüne doğru işimize lazım olan yerleri aydınlatmamış oluruz. Bu gibi maddelerden içeriyor. Uygun aydınlatmada dikkat edilmesi konular. Bakıyorum. <clears throat> Işık ne çok parlak ne de çok zayıf olmalı. Aydınlatma için enerji tasarrufu sağlayacak aydınlatma teknolojileri seçilmeli. Floresan lambalar beyaz ışık verdiğinden gözleri daha da az yorar. Yani renkli ışıklar daha çok yoruyor çocuklar. Hani aldanmayın, işte sarı ışık veriyor, aa pembe ışık veriyor ne güzel falan filan deyip de aldanmıyoruz. Beyaz ışıkla aydınlanacağız. Şu anda sınıfımızda olduğu gibi beyaz ışık kullanıyoruz burada da. Beyaz ışıkla işlerimizi görüyoruz. Floresan lambalar beyaz ışık verdiğinden gözleri daha da az yorar. Ve gece ders çalışırken masa lambası tercih etmeliyiz. Ve hangi kolumuzu kullanıyorsak o kolun tersi yönden ışık önümüze gelmeli. Buna da dikkat edelim. Aydınlatmanın özelliği bulunan ortama göre değişmektedir. Evet. Yani bir sınıf ortamındaysa ne var? Tavanda. Sokak lambalarındaysa direklerinde değil mi? Olmalı. Bulunduğu ortama göre değişiyor. Mesela bir stadyumdaysa böyle projektör böyle aydınlatmalar kullanılıyor değil mi? Evimizde floresan yeterli gelirken stadyumlarda daha büyük mekanlarda projektör aydınlatmalar kullanılıyor. Evet, sokak lambaları kullandığımızda ne yapıyoruz? Lambanın direğin hemen alt tarafına ışığın vurmasına dikkat edeceğiz. Ters taraftan vurursa ne olur bu ışık? İşimize lazım yerleri aydınlatmamış olur. Yine aslında bu uygun aydınlatmada şuna da dikkat etmek lazım. Bir sonra ilerleyen konularda bu karşımıza çıkacak. Işık kirliliği çocuklar. Yani gereksiz yere farklı yönlere açısı çevrilmiş ışıklar ışık kirliliğine sebep oluyor. Hatırlayın bir hani soru sormuştum. Neden bu gözlem evleri, uzayı gözleyen bu gözlem evleri niye şehirlerden uzak yerlerde kuruluyor diye. Hatırlayın şöyle bir cevaba vardıydık. Neydi o? Cevabımız ışığın olmadığı yerde gökyüzü daha da net görülebiliyor. Evet. Uygun aydınlatmaları buradan işaretliyoruz. Bakalım bu birinci direkte ışık gökyüzüne gelmiş. İkinci direkte hemen altına. Üçüncü direkte de karşı karşı sokağı aydınlatacak sanki, değil mi? Hangisi doğru? Tabii ki 2 numaralı doğru çocuklar.
Bakalım bu öğrencimiz ders çalışıyor. Burada dikkat edeceğimiz husus ne biliyor musunuz? Öğrenci hangi elini kullanıyor? Ona dikkat etmek gerekiyor burada. Bakıyorum, ben öğrenci oldum. Bu kolumu kullanıyorsam sağ kolunu kullanıyor öğrenci. O zaman ışık soldan geldi. Evet, yani 1 ve 2 yanlış, 3 doğrudur. Yine öğrencimiz yerde çok uygun değil, değil mi? Yere yatarak ders çalışılır mı? Masanda, sandalyenin üzerine oturman lazım. Bu gibi durumlara da dikkat etmek gerekiyor. Uygun aydınlatmayı burada da işaretleyecek olursak, tabii ki koltuğu da değil, ne bileyim tavanı göstereni de değil, direkt öğrencinin altında ışığı veren lambayı seçiyoruz. Evet, uygun aydınlatma tabii ki burada neyi? Ağacı aydınlatacaksak 2 numarayı seçiyoruz. Evet, göz sağlığımıza etkileri, aydınlatmanın göz sağlığımıza etkileri. Aydınlatmada ışığı doğrudan gözümüze gelmemesi gerektiğini belirtmiştik. Doğrudan gözümüze gelen ışık göz sağlığımızı olumsuz etkiler. Bunun sonucunda çeşitli hastalıklar ortaya çıkar. Evet. Mesela gündüzleri güneşe bakmamak gibi, değil mi? Güneşe bakarsak gözlerimiz sağlığını kaybedebilir. Çok uzun sürede bakarsak geçici körlüğe bile neden olabilir çocuklar. Ders çalışıyoruz, masamızda bir masa lambası var değil mi? Masa lambasını da böyle tepemizden aşağı ışığını çevirememiz lazım. Gözlerimizi yine bozabilir değil mi bu görüntüler? Evet, mantıklı olan nedir? İşimize yarayan kısmını aydınlatmak burada. Evet, çok güneşli havalarda da ne yapacağız? Güneş gözlüğü kullanacağız. Karanlık ortamlarda ödevlerimizi yapmayacağız, kitabımızı okumayacağız. Buna dikkat edelim. Çünkü karanlık, ışığı az ortamlar gözlerimizi aşırı miktarda kullanmamızı, onları çalıştırmamızı sağladığından zararlı. Evet. Burada da yine bir öğrencimiz ne yapmış? Geceleri ders çalışıyor. Sanki yorulmuş değil mi? Işığı yeterli gözükmüyor. Bakın bu maden işçisine bakın. Hemen tepe lambasında ne var? Bir şapkasında bir lamba var. Çalıştığı alanı gösteriyor değil mi? Böylelikle nereye kazı yapacağını kolaylıkla görmüş oluyor. Evet.
Uygun aydınlatmanın evimizde, sınıfımızda, okulda, ne bileyim kafelerde, dışarıda, sokak lambalarda olduğunu gördük. Nasıl olduğunu öğrenmiş olduk. Şimdi doğru yanlış cümleleri var. Doğru cümleler için de, yanlış cümleler için Y kutusunu işaretleyelim bakalım. Görmemiz için ışığın doğrudan gözümüze gelmesi gerekir. Düşünün. Görebilmek için ışık doğrudan göze gelmesi gerekiyor. Ve gözüme ışık geldiğini düşünün. Ne olur? Bakacağım yere bakamam. Çünkü o ışık gözümü alır deriz ya. O yüzden bu yanlış diyoruz. Güneş gözlüğü takıyorsak güneşe doğrudan bakabiliriz. Güneş gözlüğü taksam bile güneşe doğrudan bakmamak gerekiyor çocuklar. Çünkü güneş o kadar kuvvetli bir ışık veriyor ki koskoca dünyamızı aydınlatıyor, değil mi? O yüzden güneş gözlüğü taksak bile gözlerimize zarar verir. Güneşe hiçbir şekilde doğrudan bakmamamız gerekiyor. Işık miktarı çok az olan bir ortamda, önce şunu yanlış yapalım. Işık miktarı çok az olan bir ortamda ders çalışmamalıyız. Işık miktarı çok az olan bir ortamda ders çalışmamalıyız. Evet. Bunu da doğru kabul ediyoruz. Uygun bir ışık ortamında ders çalışmak gerekiyor. Bilgisayar başında uzun süre çalışan kişilerin göz sağlığı tehdit altındadır. Evet, yani çok uzun süreli bilgisayar başında ders çalışıyorsak veya bilgisayar başında başka türlü çalışmalar yapıyorsak göz sağlığımızı etkiler çocuklar. Aslında bu tabletlerin, telefonların, ne bileyim bilgisayarların yaygınlaşmasından sonra gözlük kullanım oranları, gözlerinin bozulma oranları da paralel bir şekilde artmış. Yine işte bu göz sağlığını korumak için ne yapmak gerekiyor? Televizyonlara yakından bakmamak lazım. Evet, olabildiğince televizyondan uzak bir köşede oturup seyretmek gerekiyor. Yakından bakarsanız ne olur? O küçücük yaşta gözlerinizin derecesi diyelim o gözlük çaplarına, onları arttırmış oluruz. Göz sağlığı da önemli. Önemli bir nimet çünkü gözlerimiz. Bilgisayar başında uzun süre çalışan kişinin göz sağlığı tehdit altındadır. Doğru yapıyoruz. Evet. Şimdi bu şekilde konumuzu anlattık. İki tane çözümlü soru var. Onları da izleyelim ve bu dersimizi bitirelim çocuklar.
Işık bir enerji çeşididir. Doğru. Güneş en büyük ışık kaynağıdır. Doğru. Ampul çevresine hem ışık hem ısı verir. Doğru. Evet. Ay bir ışık kaynağıdır. Ay bir ışık kaynağı mı? Ama geceleri aydınlatıyor bizi, değil mi? Oradan düşünürsen evet. Ama ay bir ışık kaynağı değil. Ay güneşten aldığı ışığı yansıtır bize. Tıpkı bir ayna gibi. Bu şekilde düşünelim. Yukarıdaki ışık ile ilgili verilen cümlelerden hangileri doğrudur? 1, 2 ve 3 doğrudur çocuklar. Evet. Bunu şuradan basalım. Şuradan diğer soruya geçeyim. Aşağıda aydınlatma ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? <clears throat> Güneşe doğrudan bakmak göz sağlığımıza zarar verir. Doğru. Gereğinden az ya da fazla aydınlatılmış ortamlardaki cisimler zor görünür. Bu da doğru. Aydınlatma teknolojileri sayesinde insanlar maden ocaklarında çalışabilmektedir. Bu da doğru. Işık gözümüze doğrudan gelmelidir. Bu yanlış. Evet. Teşekkür ediyorum çocuklar. Konunun tekrar için tekrar başa alıp izleyebilirsiniz. Yine bu konuyla alakalı küçük küçük defterlere de notlar tutabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyor ve selamlıyorum.